Amerika'da yeni bir hayat kurmak istiyorsunuz. Haliyle ilk karşınıza çıkacak sorulardan biri araç kiralamak mı daha mantıklı yoksa satın almak mı? Araç kiraladığınız zaman kısa vadede daha düşük aylık ödemeler yapıyorsunuz. Ayrıca sürekli yeni araçlarla yolculuk etme imkanınız da oluyor. Satış derdi yok, bakım masrafı az ve esnek bir çözüm. Ancak hiçbir zaman aracın sahibi olmuyorsunuz. Kilometre sınırınız var ve sözleşmeyi erken bitirmek isterseniz ekstra ceza ödüyorsunuz. Satın almaksa daha yüksek peşinat ve aylık ödeme gerektiriyor. İlk yıllarda ciddi bir değer kaybı da olabiliyor. Ama krediyi bitirdiğinizde aracınız tamamen sizin oluyor. Kilometre sınırı ya da iade derdi olmadan özgürce kullanabiliyorsunuz. Uzun vadede toplam maliyet çoğu zaman daha düşük oluyor. Kısacası kısa süreli ve esnek bir çözüm arıyorsanız kiralama mantıklı. Amerika'da uzun süre kalmayı planlıyor ve aracı yıllarca kullanmak istiyorsanız satın almak çok daha avantajlı. ALO'nun uzman ekibi sadece göçmenlik hukuku değil, Amerika'daki yeni hayatınızı planlarken karşılaşacağınız bu tür kararlar için de size yol haritası sunuyor. İlk adımlarınızı güvenle atmak için hemen bizimle iletişime geçin.